Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Front Assault, yani benim en çok sevdiğim oyunu, Discord destek ya da VIP olmak için yapılması gerekenleri bir sonraki bölüm paylaşacağım. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar eğer VIP falan olduğunuz zaman size otomatik altın yolluyorlar. Gördüğünüz gibi burada oyna tuşumuz. Şunu şu tarafa almak zorundayım maalesef. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun Türkçe dil destekleri var. Buradan istediğiniz her şeyi. Gördüğünüz gibi buradan da istediğiniz ismi koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben VIP'yim. Çünkü arkadaşlar oyunda VIP olma geldi. Sonra VIP olmak çok güzel. Burada istediğiniz şey yapabilirsiniz. Otomatik ateş. Ben açayım lütfen. Teşekkür ederim. Buradan FPS limitini. Buradan da gördüğünüz gibi işte buradan kendi maç oyununuzu oluşturabilirsiniz. Buradan dereceli oynayabilirsiniz. Profilimde gözüküyor zaten. Altın, bronz 2 gözüküyorum arkadaşlar. Onu en başta çekmiştim. YouTube kanalımı daha yeni açtım. Şu an arkadaşlar dereceli oynarsanız altın 4 ya da silverlar geleceği için ben bomba imha et, yani en klasik şey oynayacağım. Oyun çok hızlı yükleniyor ve çok da seviyorum. Suyumu içeyim. Şu an başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Gördüğünüz gibi burada çok kişi var. Şuraya şu tam şu kayaçların olduğu yere basarsanız arkadaşlar kimin kim ne yaptığını görebilirsiniz. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Buradan hemen alalım silahımızı. Gördüğünüz arkadaşlar böyle desenler de var ama bunlar henüz tamamlanmamış arkadaşlar. Daha iyi desenlerin geleceği söyleniyor. Mesela ileride Brezilya geldi. Brezilya'nın şeyi geldi. Gördüğünüz gibi. Eğer ünlü olursak da yüzümüzü göstermeyi deneriz.
Grenade. Throwing grenade. We lost the bomb.
Oyunu çok tercih etmeyenleriniz var arkadaşlar. Oyun ama çok güzel olduğu için tercih etmelisiniz. Baştan gelecek.
Grenade.
Özellikle de bazıları kullanmamaya ısrar ediyor. Yani güzel olmasına rağmen hala daha kullanmayanlar var. Şu an karşı taraf çok güçlü arkadaşlar. Bence buna bir dur demenin vakti geldi arkadaşlar. Maalesef. İşte bu arada benim ismim Rip Ripcil görürseniz ya da başka birisini görürseniz unutmayın. O ben değilim. Kanalımı daha açtım. Şuradayım gördüğünüz gibi Rip. Buradan istediğiniz kişiye arkadaşlık yollayabilirsiniz. Arkadaşlıkların nereden kabul edildiğini de göstereceğim zaten. Tuşlar maalesef gizli değil arkadaşlar. Çünkü ben fazla kasıyor şu an. Farkında değilsiniz. Ben onların farkındayım. Arkadaşlar şurada benim atlama tuşum var. İstediğiniz tuşu ayarlayabiliyorsunuz. HUD özelliğiyle. Biri var arkadaşlar. Bak bakıyorum. Böyle çık git çık gir yapmak çok önemli. Burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bombayı kurduğu için tepede bir bomba alarmı verildi. İşte toplamda 30 saniyeniz var. 30 saniye içinde ya çözdünüz ya çözdünüz. Çözemediyseniz ölüyorsunuz. Maalesef bomba patlıyor. İşte böyle kanser insanlarımız var. Geliyor bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şuradan arkadaşlar friends yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tam Türkçe'ye çevirememişler. Buradan arkadaşlar istediğiniz kişi bakın bana yollamışlar. Ben buradan kabul ediyorum. Hop arkadaşlıklara ekleniliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çok çok güzel oyun yani denemek isteyen denesin. Harika bir oyun olmasına rağmen kimse beğenmiyor. Beğenmenizi tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar fazla oyun çok güzel. Şuraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Bazen bug'lar falan oluyor. Karakterin kafası mafası gözükmüyor. Ben bu duruma çok sinir oluyorum. Hiç de hoşuma gitmeyen bir durum zaten. Çünkü arkadaşlar şöyle yaptığınız zaman adam sizi göremiyor. Siz onu görebiliyorsunuz ama işte o sizi göremediği için benim buna çok sinirim gidiyor maalesef.
Counter-terrorists win.
Ya ben oyun böyle. Headshot'lar tutturmak biraz zor olabilir ama arkadaşlar birkaç mermi değdikçe ölüyor zaten. Buradan arkadaşlar maalesef sniperların yeri tam belirtilmemiş. Reference'a giriyorsunuz arkadaşlar. En altta bütün AWP, RFF hepsi gözüküyor zaten. Ben bir su içeyim.
Teşekkür ederim. Şöyle. Ya mermiyi yenilemeyi her zaman unutmayın çünkü çok işe yarayan bir şey. Şunu atıyoruz arkadaşlar. Aa, hapşuracaktım lan. İşte bu arada oyuna şey içi sohbet yeni gelecek. Oyun içi sohbet. Şey, istediğiniz kendi silahlarınızdan istediğiniz silah modifiye edebiliyorsunuz. Bakın işte burada legend falan var. İşte onların nasıl aldığını ben size göstereceğim. Size şundan söyleyeyim arkadaşlar. Bunun bir sitesi var. İşte oradan istediğiniz ismi alabiliyorsunuz. Yani başınıza eklenen. Ben bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Bilmiyordum. Arkadaşım öğretti sağ olsun o da. Ben çok sevdiğim bir insandır. Ama arkadaşlar ben çok şey sevmem. Böyle çok fazla sevmem.
The bomb has been planted.
Şöyle bir ileriye bombamızı sallıyoruz. Sonra şu tarafa bakalım. Burada çok adam çünkü.
Grenade! Defusing the bomb. Get out of there!
İşte Gerardi Day dediği zaman aslında unutmayın arkadaşlar, kaçmanızı tavsiye ediyorum. Neden diye söylüyorsanız arkadaşlar, bombayı çözmeniz işte 10 saniye sonra zaten bomba patlıyor işte. Çözmenizin ya bir yolu var mı yok mu? Arkadaşlar adamları erken bitirirseniz o kadar erken çözersiniz zaten. Unutmayın arkadaşlar bu söylediğimi. Çok nadir değil. Aa, sniper var. İşte eğer adam size şurada bakın işte şuraya yapımcı bir iki delik koymuş gördüğünüz gibi. Oraya bakarken tak. Aa, gördüğünüz gibi yemedi. Bir gözüküyor. Fazla sniperlar çok. Şuradan arkadaşlar size göstereyim. Arkadaşlar bu Ranked modda çalışmıyor maalesef. Gördüğünüz gibi işte bombayı ta buraya kadar fırlattı. Şurada bir iki tane bug var arkadaşlar. O sütunlar tam yerleştirilmemiş. Şurada gördüğünüz gibi işte bir dürbün. Bu da burada Switch the Teams. Size Türkçesini çevireyim şöyle. Takım değiştir yani arkadaşlar. Buna bastığım zaman ben terörist olabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ekranı izleyebiliyorum her adamın.
Şöyle, farklı farklı desenler geldi. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer VIP ya da güçlü bir klandaysanız arkadaşlar size nasıl diyeyim ki işte özel şeyden veriliyor zaten. Ben de şu an sadece Uzi açık. Maalesef arkadaşlar oyuna para yatırdığınız zaman geliyor. Şimdi size şöyle göstereyim. AK-47'yi tam yapamamışlar arkadaşlar. Ama olsun. Yine de güzel bir oyun. Şöyle arkadaşlar bir ses verdiğiniz zaman arkadaşlar haritada zaten hepsi gözüküyor. Bu arada en iyi tabanca arkadaşlar. Bunu desen yapmanız için para ödüyorsunuz. 3000 liralık. Bence ben bunu mantıklı buldum arkadaşlar. Çünkü her silahın deseni verilmez her insana. Gördüğünüz gibi. Vurduğum zaman arkadaşlar yanımızda yani VIP, Jaxa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok iyi bir desen var. Çok iyi bir mantık var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar AVM çok ağır olduğu için yürümeniz biraz zor. Bomba hemen şuranızda arkadaşlar. AVM'niz olduğu için yürümesi daha zor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Biraz karakterim yavaşladı. Tabancada bıçakla aynı hızda arkadaşlar ama bıçak daha fazla hızlı olduğu için bıçak tercih ediyor maalesef. Ben bundan hiç hoşlanmıyorum maalesef. Çünkü oyunun bazen silah almak çok zor arkadaşlar. Silah almayı size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu silahı gösterdiği yerine şöyle silahınızı atabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bıçağı maalesef atamıyorsunuz. Tabancanızı atabiliyorsunuz. Ve bu aralar çok kişi sniper kullanmayı tercih ediyor maalesef. Bıçak atmayı kısa bir göstereyim diyecektim ama vurdum maalesef. Şu an arkadaşlar ekran size nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama arkadaşlar çok güzel oyun. Siz de denemelisiniz. Çünkü arkadaşlar VIP özel bir sürü şey var. Yani Legend, VIP birçok şey geliyor maalesef. Ama arkadaşlar bunları hiç kimse bazıları bilmediği için, bazı YouTube kanalları da böyle şey yapmadığı için arkadaşlar sevilmiyorlar diyelim ben size. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey varken kullanmamak ayıp olur yani. Ben de ilk başta bilmiyordum arkadaşlar. Sonra oyunun bana bir bildirim göndermesiyle ben oyunda her şeyi daha iyi anladım maalesef.
Çok da güzel oyun yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar headshot tutan değil arkadaşlar. Daha erken sıkan da değil arkadaşlar. Mermi tutturan diyelim yani ben size. Size arkadaşlar şöyle iki türlü sniper var. Biri AWP, biri M98, şu da taramalı RBF. Tabancada arkadaşlar birazdan ASD'yi seçin maalesef. Desert Eagle'da desenim var. Göstereceğim birazdan. Her şeyde de desen yok maalesef. Mesela bunun deseni almak için sizden para istiyorlar arkadaşlar. Ve bu da hiç hoşuma giden bir şey değil. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyde desen var. Ama arkadaşlar çok iyi desenler çok iyi desenler de var arkadaşlar. Oyun oynamak harika ama siz şöyle de bir durum var arkadaşlar. Hile açan çok. Çünkü arkadaşlar bazıları vuramadıkça deli oluyor. Bu oyunda arkadaşlar bazıları bıçak yedikleri için deli oluyorlar arkadaşlar. Ben de buna karşı bir çözümüm yok maalesef. Gördüğünüz gibi arkadaşlar desenim var. Birazdan Desert Eagle'ı da göstereceğim. Unuttum. Pardon. Desert Eagle en iyi desenlerden bizden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar böyle kaçmış. Mermi oturunca düz gider arkadaşlar. Aynı CS mantığı gibi. Neden takım değiştirdiğini sorayım.
The bomb has been planted.
Pompalı almış, hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar headshot'ı tek tek gidiyor. İşte bu pompalıda bir şey var ama arkadaşlar çözemedim onu. Şimdi size şöyle Desert Eagle yine aynı silah aldım. Kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar şöyle Desert Eagle desen var arkadaşlar. Bunun gerçeği beyaz. Şu pompalıda bir şey var. Bunu yapımcısını düzeltmesini istiyorum arkadaşlar. Pompalıyı çok kullanıyorlar arkadaşlar ama ne amacıyla kullandıklarını çözemedim. Böyle arkadaşlar bıçak da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bıçak yediği için arkadaşlar bazıları oyundan çıkıyor. Ben bunu çok gereksiz bir şey buluyorum yani. RBF'de arkadaşlar şöyle göstereyim size. Buyurun. İşte şu adamın elinde gördüğünüz şey arkadaşlar AWP. Onun deseni sadece şeyde alınıyor. Bu taramalı şey nasıl diyeyim size? Taramalı.
Bizim bombayı kurmamız aslında onların da bizi bitirmesini, bombayı imha etmeyi söylüyorlar. Ama işte şöyle bir durum var. Maalesef. Bazen bombayı böyle işte bombayı imha etmeden de biz bombayı şey yapmadan da biz kazanabiliyoruz yani. Eğer sniper biterse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi karşıdaki yaşamakta olan kişinin arkadaşlar eğer şey biterse, nasıl diyeyim size? Bu neydi? Şuna bir AWP verelim. Kullansın. Ama aslında benim AWP'de sorun yok. Alsın şunu bir. Şurada AWP var. Kullanmasını da bilmiyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar AWP'yi. Şöyle. Şuradan bitecek çok kullanacak. Gözükmezse bazen kapatabiliyorsunuz ama bu çok zor. Çok kolay bir şey değil maalesef. Bir kişi yaşıyor. Kusura bakma arkadaşlar. Biraz salak malak diyorum ama. Şöyle bir gelsin arkadaşlar. Allah belasını versin. Kaç dakikalık? 17 dakikalık video atıyorum arkadaşlar sizin için. İşte bu Glock çok sevilmeyen bir şey ama ben çok seviyorum. Bunlar çok iyi eğim alınıyor arkadaşlar. Hiç sekmediği için. Desenim yok ama arkadaşlar biraz üzücü bir durum. Hiç sekmiyor. Ya bırakıyorum arkadaşlar. Ben sadece çökme tuşuna basmak için bıraktığım için böyle. Bu arada kutuların içinden mermi geçiyor ama işte duvarların bir çözemediğim şöyle bir olay var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şuradan vuruyor arkadaşlar. Şuradan vuruyor, mermi gidiyor ama. Köşeden falan vurursanız mermi falan gidiyor yani.
Bu arada adam bombayı almadım. İşte gördüğünüz gibi bazen yandan falan sağdan soldan da vuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıkmak yerine bıçak atmayı çok tercih eden insanlar var. Ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaçırdı adamı.
The bomb has been planted.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen böyle bunlar görmüyor. Evet, çok seviyorum bu oyunu arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Çünkü CS'ye fazla fazla benziyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada eğer arkadaşlar bir hileci görürseniz şuna basarak ekran fotosu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar insanı rapor edebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ekran görüntüsü almasanız raporlamıyorlar ama arkadaşlar oyuncuyu inceliyorlar yani. Ne kadar kili var, ne kadar şeyi var. Onun gibi şeyler arkadaşlar. Mesela şöyle Deagle oynayayım isterseniz arkadaşlar. Bununla ilgili challenge da yapacağım bu arada. Rank kasmak için arkadaşlar. Ona da lütfen katılın. Çok sevdiğim bir oyun yani.
Grenade out! Counter-terrorists win.
İşte bakın orada Desert Eagle deseni yok. Onlar da beyaz gözüküyor arkadaşlar. Şu Desert Eagle şeyini düzeltmeni istiyorum arkadaşlar. Desende gözükmüyor maalesef. Bu arada AK-47 de var arkadaşlar. Şöyle. Tekrar göstereyim size. Bunun deseni başka hesabımda var. Benim bir sürü hesabım var arkadaşlar. Ya yapımcı eğer şey yaparsa devam edeceğim oyuna. Çünkü arkadaşlar bazen çok inatçılar geliyor oyuna. Şöyle.
Grenade out!
Yapımcılar lütfen bu oyunu düzeltmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok iyi oyun. CS oynamak hep istemişim de arkadaşlar, bilgisayarım olmadığı için fazladan oynayamadım.
Counter-terrorists win.
İşte birazdan arkadaşlar sayınız 13 olduktan sonra şöyle kaç defa mı geçti? Ya hayır. İşte sayınız 13 olduktan sonra oyun bitiyor. Size bir tane kasa veriyor arkadaşlar. O kasayı lütfen alın. Onu da açmak için saniyesi var arkadaşlar. CS'deki gibi bilmiyorum arkadaşlar. CS'deki kasa açılımlar direkt açılıyordu sanırım. Öyle biliyorum. İşte bu arada nişangah her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz oyunda. Ayrıntılarını seviyorum oyunun.
Arkadaşlar arkaladı beni. Şimdi buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer takımda fazla fazla kişi varsa, ya 3 siz ikisiniz onlar 3 ise arkadaşlar geçemezsiniz. Maksimum şunu yapabiliyorsunuz. Ana menü. İşte şöyle de göstereyim arkadaşlar. Göstereyim mi? Neyse göstereyim. Şöylece arkadaşlar. Geçiyorsunuz. Çok sevdiğim bir oyun zaten. İşte bakın size gösteriyor zaten arkadaşlar. Kaç TL? 34 TL arkadaşlar. Bunları alabiliyorsunuz. Şunlardan alabiliyorsunuz arkadaşlar ama çok fazla yoktu arkadaşlar. Şuradan mağaza dediğiniz zaman arkadaşlar buradan gösteriyor işte size almak istediğinizi fal deseni, eldiven, karakter şeyi. Burada arkadaşlar gösteriyor. Şu yeni gelen arkadaşlar şu bu mum. Çok iyi gelen bir şey yani. Çok sevdiğim bir şey. Şöyle. Maalesef arkadaşlar eğer oyun bunları bana bedavadan yollarsa göstereceğime söz veriyorum. Desenleri yollarsa arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü AVM deseni gördüğünüz gibi. İşte ama ben buradan şunu almak istiyorum arkadaşlar. Pazar yerinde klan oluşturmak için 4 TL veriyorsunuz. Elmas sandıkta arkadaşlar gözüküyor işte yaygın 0 veriyor. Yaygın arkadaşlar hani çok çok kişi de var. Nadirden bir tane var. Epic çok veriyor. Efsane %28. Bunda da aynı arkadaşlar. Bunda yaygın 1 veriyor. Epic 15, nadir 78 arkadaşlar. Buradan altın da alabiliyorsunuz. Ya oyuna buradan sınırsız altın var da arkadaşlar bu tuşlara bastığınız zaman maalesef çalışmıyor. Anketi ücretsiz alın dediğiniz zaman da çalışmıyor. Maalesef bunları yapınca henüz getirmedi. Buradan arkadaşlar benim çok istediğim bir bıçak var arkadaşlar. Buradan işte bıçağınızı alabiliyorsunuz. Burada özel teklifler falan. Gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar parayla alınanlar. Benim istediğim arkadaşlar sadece şu bıçak. Bu değil arkadaşlar. Bunu istiyorum. Bunun için para biriktiriyorum. Arkadaşlar şuradan da gördüğünüz gibi. Yani buradan arkadaşlar arkadaşınızı ekleyebiliyorsunuz. Ya da buradan arkadaşlar şey olabiliyorsunuz. Konuşamıyorum. Bir dakika. Buradan arkadaşınıza şey olabiliyorsunuz arkadaşlar. Add friend denen yerden arkadaşlar arkadaşlık isteği gönder. Buradan ismi yazıyorsunuz. Bu benim diğer hesabım arkadaşlar. Şu an üstünde yeşil oldu. Kutay arkadaşım. Bundan öğrendim. UZB çok sevdiğim bir insan. Bu arkadaşlar bana çok iyi desenler verdi arkadaşlar. Türk hatta. Karakter de arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim.
Şu arkadaşlar verdiği şey bu yani. Az önceki gözüken. Bunlar çok nadir desenler arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir yerden çıkmıyor. Bunu siz satın alıyorsunuz. Burada arkadaşlar eğitim yapabiliyorsunuz kendi başınıza. Burada arkadaşlar kasa gördüğünüz gibi. Buradan hangi desenlerin ne kadar yaygın olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende Desert Eagle var. Gördüğünüz gibi ama hangi Desert Eagle var? Elite Desert Eagle var. Şurada gördüğünüz gibi açık. Şurada arkadaşlar ayarlar gördüğünüz gibi. Buradan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. İşte bu buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi destek. Burada farklı farklı oyunlar var. İşte FPS biliyorsunuz, FPS oyunlarından. Diyor ki buradan da gelip bize şey yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar destek yani yardım. Hileciler bildirmek için. İşte burada bunu size yarın göstereceğim arkadaşlar. Sosyal yardım falan. Onları sosyal daha sonra göstereceğim arkadaşlar size. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Eğer bana bir sorunuz varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben söylerim arkadaşlar. Enfekte sniper maçı ilk açıklayayım arkadaşlar. Sniper maçta işte sadece sniper var. Tabanca falan yok arkadaşlar. Uzakınıza sıkıyorsunuz. Takım ölüm maçı zaten biliyorsunuzdur PUBG ya da farklı oyunlardan. Enfekte arkadaşlar birisi zombi gibi düşünün arkadaşlar. Diğerleri de arkadaşlar kaçmaya çalışıyor, saklanıyor. Silah oyunu arkadaşlar, silah vurdukça silahları değiştiriyorlar. Dereceli oyunu da arkadaşlar altın, silver, şöyle söyleyeyim gümüş, altın, bronz. Burada arkadaşlar özel teklif denilen şey değil de arkadaşlar. Onun bir üstündeki klanlar. İşte sakın unutmayın şunun yanındaki arkadaşlar. Arkadaşlık isteği göndermek için. Burada arkadaşlar özel teklif şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ben iki kişiye yollamışım zaten. Arkadaşlar şuna yollamak istiyorum. Arkadaşlar bunlar ama dolu maalesef. Burada arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar kendi klanınızı ya da davetiyeler gözüküyor. İşte burada gördüğünüz bu kadardı arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İşte buradan hesabını işte size girdiğiniz zaman arkadaşlar size bir hesabını güvene almak için size bir şey soracak. Eğer arkadaşlar onu yaparsanız size oyuna başlangıç olarak size arkadaşlar 100 altın veriyor. Nereden altın kazanabilirim diyorsanız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar reklam izle. Gördüğünüz gibi. Şurada gözüküyor zaten. Bu da arkadaşlar savaş bileti diyelim arkadaşlar. Savaş bileti satın almak isterseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar size bedavadan bir iki desen veriyor. Sevinin, daha çok oynayın. Gördüğünüz bu da sniper desen arkadaşlar. Adamın elinde gördüğünüz.
Burada arkadaşlar, eğer savaş bileti satın alırsanız şöyle göstereyim. Size baya bir desen veriyor. Bunu veriyor. Gördüğünüz gibi. Fal deseni falan veriyor. Ya harika bir oyun arkadaşlar. Bu sandıklar dolduktan sonra size söyleyeceğim zaten açıldığını. Kasa, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kasa, yani kaç tane silah deseni var. Ne yapabiliyorum. Bu kadar da arkadaşlar, size iyi günler diliyorum. Bugünlük bu kadar da bitti. Nereden kapatıyorduk? Unuttum.